Efendim şu anda bütün servisçilerle birlikte bir aradasınız. Ee, yeni eğitim öğretim yılı e, tarihi de biraz ötelendi. Neler söyleyeceksiniz servisçilerin bu yöndeki sıkıntılarına ilişkin?
Öncelikle Kanal V ailesine ve Birlik Başkanımıza bizi yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. Sabahleyin e, Milli Eğitim Müdürümüzün yanına gittik Birlik Başkanımızla. Bizim servisçilerin yıllardır yapılan protokolün devamı için çalışmaya başlattık. Onun için burada bakanımıza, milletvekillerimize, AK Parti İl Başkanımıza, Sayın Birlik Başkanımıza teşekkür ediyorum. Çünkü bu sıkıntı süreçte bunun da olmaması daha kötü olurdu. Servisçi esnafı, kantinci esnafı altı aydır hiçbir çalışma yapmıyor. Burada devletimiz kredi desteği verdi ama onların zamanı geldi. Biz burada devletimize istediğimiz Bağkur sigortaların alınmaması veya servisçi esnafımıza beş altı ay geri dönüşsüz nakit para yardım istiyoruz. Gerçekten servisçi esnafı şu anda borçlarını ödemiyor. Çoğu araçlarını satıyor. Bu konuda büyüklerimizden, devlet büyüklerimizden yardım talebinde biliyoruz. Birlik Başkanımız da burada sağ olsun her zaman servisçi esnafının her zaman yanındadır. Sabah Milli Eğitim'e gittik. Bir gün önce Ulaşım Daire Başkanlığı'na gittik. Gerçekten ona da burada huzurunda teşekkür ediyorum. Her inşallah bu en kısa zamanda bu virüsü atlatırız. Önce tabii sağlık. Onun için sizlere tekrar teşekkür, teşekkür ediyorum. Katılan arkadaşlarıma da burada olanlara çok sağ olsunlar.
Evet efendim, bir de şimdi vatandaşın tedirginliği pandemi sırasında servis kullanacak öğrencilerin işte nasıl e, bir denetimden geçeceği, nasıl bir temizlik yapacağına ilişkin. Bu konuda Servisçiler Odası tarafından yapılan çalışma nasıl?
Biz burada hazırlıklarımızı başlattık aslında. Araçlarımıza hijyenik aparat koydurmuştuk. Araçlarımız ilaçlanmıştı. Ee, araçlarımızın koltuk sayısına gerekirse azaltırız demiştik ama tabii burada süreç tabii bir ay daha uzadı. Bu talimatları alırız, alırsak biz bunların gereğini yaparız. Çünkü Antalya'da bir turist geliyor şu anda. Rusya'dan bu, bugün yirmi tane uçak indi diyorlar.
Evet.
Plajlar açık, kafeler açık, her düğün salonları açık, futbol sahaları açık. Okullar neden olmasın? En azından burada araçlarımız yirmi kişiyle on beş kişiyle gider. Ona göre fiyat alırız biz de. Okullarda eğitim veririz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim size de yöneltelim. Servisçiler, kırtasiyeciler, kantinciler esnafı bayağı sıkıntılı zamanlar geçirdi. Şu an okulların açılması ötelendi. Neler diyeceksiniz buna ilişkin?
Şimdi öncelikle Kanal V Televizyon'una çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim yanımızda olduğu için. Az önce Servisçi Odası Başkanımız, aynı zamanda Birlik Yönetim Kurulu üyem Süleyman Şahin konuyu biraz aktardı ama ben de biraz üzerine ilave etmek istiyorum. on bir Mart'tan bu yana kantinci esnafımızla birlikte servisçi esnafımız bu kısıtlamalar geldiği günden bu yana para kazanamıyorlar. Hala da bugün itibariyle durumları netleşmiş değil. Biliyorsunuz dün Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk otuz bir Mart iki bin yirmide açılması gereken okulların yirmi bir Eylül'de açılacağını dün açıkladı.
Ve burada uzaktan eğitim yapılacak. yirmi bir Eylül'den sonra da o günün şartları uygun olursa yüz yüze eğitim devam edecek. Ama bu arada on bir Mart'tan bu yana servisçi esnafının evine bir lokma ekmek girmiyor. Hiçbir şekilde para kazanamıyorlar. Kantinci esnafımız da aynı şekilde iş yerleri kapalı. Evet, biz kantinci esnafımızla ilgili kendim de kantincilerin de başkanıyım. Bakanlıkla görüşerek kira alınmaması konusunu çözdük. Ama servisçi esnafımızın şu anda e, Bağkur primleri, S S K primleri şu anda ödemeye devam ediyorlar. Yine araçlarının sigortaları, kaskoları yapılmaya devam ediyor. Bizler elimizden geldiği kadar, Servisçi Odası Başkanımız ve şahsım elimizden geldiği kadar iş yapamayan servisçi ve kantinci esnafımıza gerekli imkanlarımız dahilinde desteklerimizi verdik ama esas burada desteği devletin vermesi lazım. Bu esnafa sahip çıkması lazım. Bu esnafın yanında olması lazım. Çünkü bu esnaf okullar açılmazsa beş altı aydır hiç iş yapamıyor. Tamamen biter, batar. Yani bu insanlar bizim insanlarımız. Devlette de, anayasada da kanun var, madde var. yüz yetmiş üçüncü madde. Devlet esnaf ve sanatkarını korur, kollar diyor. Biz de bugün esnaf ve sanatkarımızın yanındayız. Bugün de okulların açılmasıyla birlikte biz e, servisçi odamızın bir protokolü vardı. Milli Eğitim Bakanlığı ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Valilik arasında. Bu ne demek? Bundan önce de aynı uygulama yapılıyordu. Bizim geleceğimizin teminatı, çocuklarımızın taşıması Milli Eğitimle Servisçi Odası, odamız arasında bir protokol vardı. Geçen sene bu protokolde hafif bir aksama oldu. Ama biz Servisçi Odası Başkanımıza, yönetimimize ve Antalya'daki iş yapan tüm servisçilerimize güveniyoruz. Çocuklarımızı rahatlıkla emanet edebilirler. Devlet de protokol yaparsa güven içerisinde biz bu çocuklarımızı okullarından evlerine, evlerinden okullarına da taşırız, taşıyacağız. Az önce Süleyman Başkanıma da bir şey sormuştunuz. Bu okulların kapatılması, uzatılması. Bakın, yaz boyunca biz şu anda ailelerimiz çocuklarıyla birlikte denize gittiler. Sinemaya gittiler, A V M'ye gittiler, tiyatroya gittiler, çarşıda gezdiler, her şeyi yaptılar. Şimdi geldik okulda, okulların işte açılmamasını bize bağlıyorlar. Yani bizim işte hijyen kurallarına uymadığımız, mesafe şartlarına uymadığımız gibi bizi suçlayıcı e, konular aktarıyorlar. Yani biz burada çocuklarımızı en iyi şekilde servisçilerimizin taşıyacağına, hijyen kurallarına götüreceğine yüzde yüz kefiliz. Yine kantincilerimizle ilgili de çalışmalarımız yapılıyor. Bugün Milli Eğitim Müdürümüze de başkanım da vardı, görüştük. Önümüzdeki günlerde kantinci esnafımızla da büyük bir toplantı yapacağız. Onların çocuklarımıza hizmet ederken hijyen Ürün aktarılmasında ne gerekiyorsa hepsini de yapacağız. Dezenfekse dezenfekte, mesafe ise mesafe, sosyal koşulsa sosyal koşul, mesafe, hijyense hijyen, hepsini gerçekleştireceğiz. Biz bu esnafın sonuna kadar her zaman yanındayız. Bakın bugün burada bir sürü servisçi esnafımız var. Bu müjdeli haberi de başkanım vermiş. Bugün de bizim arkamızdalar. Bu insanlar her zaman devletinin de arkasında. Her zaman ezenin dinmemesi, bayrağın inmemesinde çalışan bir esnaf grubunun da başkanıyım. Gurur duyuyorum bu esnafla. İnşallah önümüzdeki günlerde bu işler çözülür. Bu pandemi, bu salgın halledilir. Biz de eski günlerimize, mutlu günlerimize döneriz. Bu esnafın önü açılması lazım. Bu esnafın para kazanması lazım. Artık bitme noktasına geldi. Buradan yetkililerimize sesleniyoruz. Bize destek olun, bize sahip çıkın. Bizi, bizim, biz her zaman devletin yanındayız. Siz de bugünlerde bizim yanımızda olun diyoruz.
Evet, çok teşekkürler.
Birkaç arkadaşlarını alalım.
Tamam, birkaç arkadaşla röportaj yapalım. Bir.
Birkaç kişi konuşabilir.
Hı hı.